Günlerimiz olsun inşallah. Kısa bir tanıtım videosu yapalım dedik. Akşamki yayınımız için gerçekten yine kaliteyi bulduk. Yine kalite maşallah, kanaryamız ötüyor. Kalite kuşları tezgaha atacağız. Harbi bombalar atacağım arkadaşlar. Şöyle kamerayı çevireyim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Arap perçemli erkek. Çok kıymetli bir erkek arkadaşlar. Kanatları cıvalı. Kanatları cıvalı. Altından gelen çok kaliteli oynuyor arkadaşlar. Bakın. Bu kuşların sahibi cezaevine girdi. Cezaevine girdiği için bizim arkadaşımız babasına söylemiş. Biz de gittik kuşları aldık geldik. Aleykümselam Serhat abi. Evet arkadaşlar, Arap perçemli dişi, Arap perçemli erkek. Dişi zımba gibi hazır. Alan hemen uçursun dişiyi. Erken kanatları cıvalı. Erken sonuna kadar kevri benim. Eyvallah Yasin'im kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane çok iyi, iyi tekebilmiş havada uçan Arap yavru arkadaşlar. Arap yavru, düz yavru. Çok iyi arkadaşlar. Aleykümselam Abdurrahman abi. Bu düz Arap çikolata erken yavrusu arkadaşlar. Onu da çıkaracağız. Bir tane Arap perçemli arkadaşlar, şu kuşu gördük, gözümüzle gördük. Kuşun altı çok sıkı. Kuşun altı çok sıkı arkadaşlar. Bir saat üstü havada kalıyor. Aleykümselam. Eyvallah, eyvallah Berat Burak, hoş geldin. Şu Arap perçemli arkadaşlar. Altı aşırı sıkı arkadaşlar kuşun. Ondan sonra bir tane sarı kırçıl dişi. Bu da iyi arkadaşlar. Güzel kuş. Aleykümselam Osman abi. Ağır bomba arkadaşlar, bomba. Ondan sonra arkadaşlar bir tane dumanlı alttan aynalı erkek. Erkek gerçekten benim çok hoşuma gitti bu erkek. Çok büyük kuş arkadaşlar. Çok kaliteli bir hayvan. Çok arkadaşlar bakın, bu arkadaş, bu kuşların sahibi arkadaşım cezaevine girdiği için babasını aramış. Babası da bizi aradı. Murat abiyle beraber gittik, kuşları aldık. Kuşlar bildiğimiz kuşlar. Bakın arkadaşlar, ben bu çikolata erkeği seyrettim. Çikolata erkeği seyrettim. Bugün de kaldırdık, kapıyı çek oğlum. Kuşu bugün de kaldırdık arkadaşlar. Kuş var ya, çok iyi. Biraz altını esnetmiş ama iki metreden üç metreden aldığı zaman akıl almaz derecede fişekliyor. Gel içeri gel oğlum. Buraya gel iki dakika yanıma. Akıl almaz derecede iyi. Tut şu kamerayı. Ben çekeyim, sen tut kamerayı.
Şu da arkadaşlar. Ay maşallah oğlum. Bu kuş da arkadaşlar bunun annesi babası ne olduysa kümeste yok. Bunun annesini babasını çok büyük paraya aldıydı. Bu kuş çok iyi kuş arkadaşlar. Kuşların hepsi birbirinden iyi. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane olacak. sekiz tane. sekiz tane arkadaşlar. Ha bir de sarı erkek var. Şu da sarı erkek arkadaşlar. Kuşlar dövüyor diye. Bu kümesin kuşu. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. Evet arkadaşlar. Akşam sen oradan yorumlarda okurum. Akşam arkadaşlar bu kuşların hepsi canlı yayında olacak inşallah.
Canlı yayında.
Şöyle kaldıralım daha var göstereceğimiz kuşlar. Onları da göstereyim. Onları da paylaşalım. Kuşlar gerçekten iyi kuş arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Kötü kuş. Hani çok nadir oyunsuz kuşu bile çok nadir koyacağım tezgaha. Bilmediğim kuşları çıkartmayacağım. Gerekiyorsa kendi kümesinden iki tane kuş koyacağım tezgaha. O günkü mezatı o iki kuşla yapacağım. Artık yemin ettim. Bir kulağımızın arkası kaldı arkadaşlar. Güvendiklerimize. Bu kuşlar da sonuna kadar iyidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de şunları göstereyim. Şunları göstereyim arkadaşlar. Beyaz erkek. Tuncay abiden almıştım ben bunları arkadaşlar. Dişinin yumurtalarını çektim beyaz erkek. Dişisiyle beraber. Dişisi de bu. Dişi de şu an havada aktif. Bir saatin üstü havada kalıyor arkadaşlar. Bazen taklalı bazen taklasız ama kuş taklayı doldurur. Kuşun meziyetleri çok iyi. Bu dişinin meziyetleri çok iyi arkadaşlar. Şu da şu da bayram toprağın kuşlarından arkadaşlar. Ankara'da kuş besleyenler bilir. Adam da duymuşsunuzdur. Adam çok delikanlı bir adam. Harbiden kuşları da gerçekten kendi gibi iyi oynuyor yani. Beyaz dişi. Bu beyaz erkek de bayram toprağın kuşlarından arkadaşlar. Beyaz erkek. Bu da gerçekten uzun fişekli, uzun mesafeli kuş. Çok uzun fişekli yavrular veriyor. Beyaz erkek arkadaşlar. Bakın zaten kuş da belli. Maşallah. Bunlar da gösterdik arkadaşlar. Bunları da bir kaldırayım. Adamların kuşu delikanlı. Evet arkadaşlar şimdi harbi delikanlı kuşları çıkartıyorum. Ben bu kuşlara ömrümü verdim arkadaşlar. Bakın. Herkes biliyor benim bu kuşlarımı. Dumanlı perçemli erkek. Dumanlı benekli perçemli dişi. Altlarından gelen yirmi metre Aleykümselam Sezer Soydan. Nereye gidiyorsun?
Eyüp amca babam çağırdı.
Dur iki dakika. İki dakika dur. Evet arkadaşlar. Bunların altlarından gelen yirmi metre yirmi beş metrenin altına düşmüyor arkadaşlar. Çok seferli, atımlı, gezimli, aranan her meziyet var. Bu kuşlara ben yıllarımı verdim arkadaşlar. Üstteki erkek, alttaki dişi. Altlarından geleni dediğim gibi oynamazsa her türlü alırım. Kuşları sonuna kadar kendim kefiliyim arkadaşlar. Kuşlar kendi kuşlarım. Yıllardır beslediğim kuşlar. Arkadaşlar birilerinin yüzünden bir yerlere biraz sıkıntıya düştük. Bu kuşları da onun, onun için tezgaha attım arkadaşlar. Normalde o beyazları da satmayacaktım. Beyazları da onun için satacağım. Akşam saat dokuzda bu kuşlarımız da tezgahta. Eğer altından gelenler dediğim gibi oynamazsa dileyenden dilediği paranın geri on katını alırım ben bu kuşları. Ben bu kuşlara ömrümü verdim arkadaşlar. Bu kuşlardan yurt dışına da gönderdik. Türkiye'de de bir, birkaç yerlere verdik. Balışık'ta da uçurdum ben bunların yavrularını. Keskin'de de uçurdum. Her yerde uçurdum arkadaşlar. Bunların yavrularını. Uçuranlar çok memnun kaldı. Sedat Gönülal'da da var bir tane yavruları bu kuşların. Fişek mesafe çok iyi arkadaşlar. Alan güle güle kuş besler. Yan tarafta da çok iyi kuşlarım var arkadaşlar. Çıkaracağım bugün tezgaha. Hep hazır. Bundan sonra bildiğim kuşlar tezgahta olacak. Bilmediğim kuşu tezgaha atmayacağım. Almayacağım. Hani kolay kolay da herkesin kuşuna kefil olmayacağım bu saatten sonra arkadaşlar. Önder Kurdoğlu'nun oradan getirdiğimiz iki tane hazır kuş var. Onları da kendimiz seyrettik. Dumanlı benekli erkekle dumanlı perçemli şu. Onlar da tezgaha çıkacak, satılacak bugün. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Eyvallah İdris abi. Adam mavi yaptık. Geri burada şöyle. İdris abi bir daha yaz sana zahmet ya. Evet arkadaşlar. Gerçekten koç gibi kuşlar çıkaracağım akşam tezgaha. İnşallah hiçbiri yüzümüzü kara çıkartmaz. Güvendiğimiz kuşlar. Bu kuşlar da güvendiğimiz kuşlar. Hele arkadaşlar şuraya attım iki tane Arap perçemli. Bakın arkadaşlar hele şu kuşlar. Sonuna kadar arkasındayım yani. Hepiniz Allah'a emanet olun. Saat dokuzda YouTube'da görüşürüz arkadaşlar.